Doğan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ve Savaş diyoruz.
Ve Savaş.
Başlıyoruz. Doğan Hocam, bugün size Hıttin Savaşı'nı soracağım. Bilmeyenler için anlatalım, bu Hıttin Savaşı ne zaman ve nerede oldu?
Aslında Hıttin Savaşı'nın önemini Filistin tarihi bakımından, Kudüs tarihi bakımından okumak çok önemli. Çünkü Hıttin rastgele yapılmış bir meydan savaşı değil. Kudüs'ün fethinin ilk anahtarı, hatta ilk durağı diyebiliriz biz.
Kimle kim savaşıyor?
Hıttin'de aslında Eyyubi kuvvetleri karşısında bütün Haçlı devletlerine ait kuvvetler var. Yani Kudüs Krallığı'nı görüyoruz. Bunun dışında Trablus, Antakya'dan gelen kuvvetler var. Her şeyden önce Toron gibi daha küçük kalelerin de kontları, yani bir topyekun Haçlılara karşı tek bir Eyyubi ordusundan bahsedebiliriz.
Hangi çağda?
Tam olarak 1187 tarihinde geçiyor. Bugün bizim Filistin-Mısır hattı üzerinde bulunduğunu bildiğimiz iki adet Tunç çağından kalma tepenin olduğu bir bölgede yaşanıyor.
Şimdi ben şunu merak ediyorum. Kudüs dediniz. İslam ordularının Kudüs'ü fethi dediniz.
Evet.
Kudüs Hazreti Ömer zamanı fethedilmedi mi?
Kudüs Hazreti Ömer döneminde ilk kez fethedildi ve eman yoluyla, barış yoluyla fethedildi. Bu hem Hristiyan kaynaklarında hem de İslam kaynaklarında çok önemli bir hadise olarak anlatılır. Hatta Hazreti Ömer'in şehre girişi bile birçok kaynağa göre farklı şekillerde efsaneleştirilir. Bazı kaynaklar Hazreti Ömer'in hırpani bir şekilde yırtık pırtık elbiselerle girdiğini söyler. Ama İslam kaynakları onun bir at üzerinde tertemiz kıyafetlerle Kudüs'e girdiğinden bahsetmektedir.
Peki ne ara Haçlılara geçti bu Kudüs?
Kudüs'ün Haçlılara geçmesi aslında ilginç bir hadise. Çünkü her şeyden önce Türklerin şehri ele geçirmesinden sonra durum birazcık değişiyor. Daha öncesinde Fatimilerin elinde, Fatimilerin döneminde Hristiyanlarla Fatimiler arası
Fatimiler bu Şii olan devleti.
Fatimi, Şii Fatimi Devleti. Şii Fatimi Devleti'nin elinde.
Şii Fatimi devleti Arapların elinden mi alıyor?
Şii Fatimi Devleti Kudüs'ü Türklerin elinden alıyor.
Bu konjonktürde Haçlılar harekete geçiyor ve Haçlı seferleri sonrası Kudüs'ü ele geçiriyor.
Evet. Evet.
Bilgim doğru mu? Lütfen beni teyit edin.
Evet doğru. Şimdi burada şöyle bir şeyi gözden kaçırmamamız gerekiyor. Türklerin şehri ele geçirdiği kısa bir süreç var. Fatimilerden alıyorlar, sonra tekrardan Fatimiler şehri alıyor. Bu sırada Hristiyanlarla Müslümanlar arasındaki gerginlik artıyor. Çünkü Türkler vergileri daha nizami almaya başlıyorlar. Şehirdeki hacıların şehre giriş çıkışlarını daha çok kontrol etmeye başlıyorlar. Ve tabii ki burada Bizans'ta artık yardım isteyince bir haç seferleri tertip ediliyor. Ve Hristiyanlar şehri Fatimilerden alıyorlar.
Şöyle söylenir, Haçlılar Kudüs'e girdiğinde kan dize kadar yükselmişti denir.
Evet, hatta bununla ilgili çok ilginç bir şey var. Fulcherus Cartensis şehrin 5 yıl sonra bile hala ceset koktuğundan bahseder.
O kadar bir katliam yapıyor.
Evet, çok ciddi bir katliamla şehre giriyorlar.
Kudüs'te Müslümanlara katliam yapmak, daha doğrusu Filistin'de Müslümanlara katliam yapmak gibi bir şey var galiba yabancıların.
Ya bu konuda aslında Tierman'ın çok güzel bir cümlesi vardır. Haçlılar Kudüs'e girdiklerinde bu şehre girerken ilk katliam yapan millet değildiler. Ama en kötüsünü onlar yaptı.
En ağırını yani.
Evet.
Daha sonra bir süre Haçlıların elinde kalan şehir ne zaman tekrar Müslümanların eline geçiyor? Bu arada Hıttin Savaşı ile ilgili olarak geçiyor değil mi?
Tabii ki. Çünkü zaten Hıttin Savaşı Kudüs'ün kapısını açmıştır. Hıttin Savaşı'ndan sonra Kudüs'e gidilmiştir. Düşünsenize. Kudüs'e gideceksiniz ama kralınız, yani Kudüs'e gidiyorsunuz. Kudüs'ü fethetmek istiyorsunuz ama kralınız zaten Müslümanların esareti altında.
Kim o kral?
Guy de Lusignan. Bu çok önemli bir karakter. Hıttin'de de Selahaddin'in karşısındaki birincil düşman, baş kötü diyebileceğimiz adam.
Esaret altındaysa nasıl çıkıyor karşısına?
Daha esarete düşme. Zaten esarete Hıttin sırasında düşüyor. Hıttin'den sonra Selâhaddîn Eyyûbî,
Kudüs'ün fethi Hıttin'den sonra yani.
Kudüs'ün fethi Hıttin'den sonra.
Bu Hıttin Savaşı Kudüs'ün dışında olan bir savaş.
Tabii ki Kudüs'ün, evet, iki, biz bunlara boynuz diyoruz.
Az önce anlattığınız iki tane.
Hıttin'in boynuzları diye geçer. Zaten Selâhaddîn Eyyûbî de savaş taktiğini bu boynuzların üzerine kurgulamış durumda. Çünkü düşmanı bir boynuza sıkıştırıp kendisi diğer boynuzdan ona akın ediyor.
Müslümanlar bu fethe niçin Selahaddin Eyyubi'ye kadar beklediler?
Müslümanlar bu fethi niçin Selahaddin Eyyubi'ye kadar beklediler? Çok güzel bir soru. Aslında bunu Selahaddîn Eyyûbî kendi cevaplıyor. Selahaddîn Eyyûbî ile Aslan Yürekli Richard bu olaydan 7-8 sene sonra mektuplaştığı sırada sizin Kudüs'ü ele geçirmeniz Müslümanların bir anlık gafletinden ileri gelmektedir. Ama ben olduğum sürece böyle bir gafletten söz edemeyiz diyor.
Yani Selahaddin Müslümanları gaflet uykusundan uyandırıyor, öyle mi?
Evet, kesinlikle kendisinde Müslümanların birleştiricisi şeklinde görüyor ve bunu zaten bu günümüze ulaşan mektuplarında ve günümüze ulaşan ifadelerine çok sık bir şekilde dile getirir.
Birleştiriyor. Ben bir şey merak ediyorum. Selahaddin Türk mü Kürt mü?
Selahaddin Eyyubi'nin aslında aslı ve kökeni karışık. Şunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Eyyubi Devleti bir Türk devleti. Tamamen bir Türk devlet yapılanmasının üzerine kurulu.
Devleti ne demek?
Türk devleti demek devleti yönetme usulü, özellikle Büyük Selçukluların kurduğu nizamdan itibaren, özellikle Dandanakan'dan sonra oluşan Türk devlet yönetim nizamı İslam ülkeleri üzerine çok ciddi bir baskı uygulamaya başlıyor. Ve özellikle bunu yabancı kaynaklardan okumak çok mümkün. Her zaman Müslümanı Türk'ten ayırırlar. Türk de Müslümandır onlara göre, fakat Arap Müslümanıyla Türk Müslümanı her zaman farklıdır. Farklı iki gruptur bunlar. Bu yüzden Türk gibi devlet yönetmek aslında o dönemin en ideal devlet yönetme biçimidir. Burada Tuğrul Bey'in, Çağrı Bey'in
Yani bunu bürokrasi, devlet yönetiminin resmi yaklaşımı mı belirliyor?
kesinlikle. Çünkü devlet Türk gibi yönetilirse ayakta kalabilecek bir yapılanmadır. O dönemde Abbasilerin devlet yönetimi daha çok hilafet merkezli bir kavram. Hilafet merkezli bir yönetimle aktif sahada devlet yönetmek çok başka şeyler. O Tolunoğullarından da bahsedebiliriz. Çünkü Tolunoğulları da Türk gibi devlet yönetiyorlar.
Bu çok enteresanmış. Selâhaddîn Eyyubi'nin kim ve kimliğinden ziyade devletin bir Türk devleti olması. Bu tespiti yapmak önemli.
Evet, kesinlikle. Yani Selahaddin Eyyubi'nin anne tarafından baba tarafından birçok onu günümüz manasında ırka dahil edebiliriz. Ama bu mesele değil aslında.
Zaten kimlik geçişinin çok kolay olduğu bir dönemden bahsediyoruz.
Kesinlikle, yani biz bugün her şeyi modernizmin aslında bizi tuttuğu şekilde çok net sınırlandırma ihtiyacı duyuyoruz. Ama Orta Çağ insanı, Orta Çağ kavramı da aslında çok oryantalist bir kavram ama bahsettiğimiz dönemin 1187'den bahsediyoruz şu an Hıttin bağlamında. İnsanları bu kadar katı görmüyorlar hiçbir şeyi. Yani o yüzden Selahaddin Eyyubi'nin Türk, Kürt olması, Arap olmasının bizim için bir önemi yok. Selahaddin Türk gibi devlet yöneten bir Müslüman.
Peki, esaretten kurtulan Kudüs, görüyoruz ki Selahaddin'in, az önce de bir mektuptan bahsettiniz.
Evet. Hı hı.
Gaflete düşürmemesi. Yani Müslümanları bir araya getirmesi.
Evet.
Tabii ve savaşın dışında bir soru ama bugün de mi öyle acaba?
Bu kesinlikle böyle bir, yani Kudüs Müslümanların elinde değilse, yani bu benim ifadem de değil aslında. Çünkü çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Hıttin Savaşı'ndan sonra Selahaddin Hıttin'i kazandığını öğrenen tüm alimler dönemin Mısır ve Suriye alimleri toplanıp Kudüs kapılarının önüne yığılıyorlar. Selahaddin'in Kudüs'ü ele geçirmesini izlemek için. İşte İttihat, İslam dediğimiz kavram budur.
Çok epik bir an.
Ne zaman ki Müslümanlar hepsi Kudüs'ün kapısında olursa, Suriye'den, Mısır'dan bütün Müslümanlar, o zaman işte biz çok net bir şekilde Kudüs'ün tekrardan İslam toprağı olduğunu söyleyebiliriz. Kudüs beş para etmez bir şehir, mana olarak değil. Taşları beş para etmez. Ancak Kudüs'ün ruhu tabii.
Bunu yeraltı kaynağı vesaire olarak söylüyorsunuz. Maddi kaynak olarak söylüyorsunuz.
Ama Kudüs, Ruhul Kudüs, Müslümanlar için en kıymetli şehirlerin ilk üç şehrinden tabii ki
İlk kıble ve Efendimizin miraca çıktığı.
bir araya çıktığı yer ve Kudüs'ün de aslında bu kutsiyeti, çünkü konuya birçok açıdan bakabiliriz. Bütün kendisini İbrahim'i ifade eden inanç biçimleri içerisinde Kudüs hepsinde bir yer buluyor kendisine. Ve aktüel bağlamda da bu İslam tarihinden önce de, yani bizim bildiğimiz Hazreti Peygamberle başlattığımız İslam tarihinden itibaren de, bundan öncesinde de hatta cahili Arapları arasında bile Kudüs mukaddes bir mekan.
Bu arada artık savaş meydanına inelim.
Evet, savaş meydanına inebiliriz. Çünkü Selâhaddîn Eyyûbî Hıttin'de ne yaptı? Bu çok önemli. Su, burada birçok konu konuşacağız, birçok savaştan bahsedeceğiz. Özellikle tırnak içinde söylemek istiyorum bu ifadeyi. İngiliz değiliz. Orta Doğu'da savaşlar hep suyun arkana alınarak yapılacak bir şey. Selahaddin Eyyubi Hıttin'de bunu yapıyor.
Evet, ilerleyen bölümlerde bir Bedir yapacağız.
Evet, Bedir'de yine suyu göreceğiz.
Ona gönderme yapıyorsunuz değil mi?
Hatta Hazreti Peygamber'in bu noktada kendi sahabisiyle olan konuşmasından bahsedeceğiz. Ama şimdi burada şunu söylemek istiyorum. Selahaddin Eyyubi savaş meydanı çok iyi biliyor. Coğrafyayı çok iyi okuyor. Ve Hıttin bir pınarlar bölgesi. Hıttin'in pınarları denir.
Savaş yapmak için en uygun yer. Selâhaddîn Eyyûbî arkasına pınarları alıyor ve Haçlıları orada susuz bırakacak şekilde savaşıyor.
Bu bir orta çağ taktiği galiba.
Kesinlikle. Yani bu Müslüman devletlerinin
Susuz bırakmak, aç bırakmak, değil mi? Kaleleri söndürmek.
kesinlikle. Ya ama bu özellikle Orta Doğu'da, Mısır'da, Suriye'de, Filistin'de her daim Müslüman devletlerinin çok iyi kullandığı bir taktik. Çünkü bu Orta Asya'da hiç işe yaramaz. Orta Asya'da su bulmak nispeten daha kolay. Anadolu'da öyle. Çünkü nehirler daha geniş. Elbet ulaştığı yere bir şekilde ordu ulaşabilir ya da ordudan bir eleman ulaşabilir. Ama Hıttin gibi zaten suyun nadiren bulunacağı bir yerde Selahaddin'in suyu kapatması, Hıttin'in pınarlarını kapatması, savaş kazanıldı zaten.
Kudüs Krallığı Hıttin'de mi karşılıyor Selahaddin'i?
Kudüs Krallığı aslında Selahaddin Hıttin'de karşılıyor Kudüs Krallığı'nı. Hatta gece
Bu Kudüslülerin, yani o zamanki Haçlı Kudüslülerin bir ileri harekatı.
tabii ki Selahaddin ordusunun geldiğini gördükleri zaman onlar da çıkıyorlar. Ve Selahaddin'le meydana karşılaşmak istiyorlar. En büyük hatayı yapıyorlar.
Yani şehrin dışında karşılar.
Evet, yani Selahaddin'i o kadar büyük bir ordu Kudüs önünde karşılasaydı, evet Selahaddin Kudüs'ü muhtemelen yine alırdı. Burada tarih dışı yorum yapmak çok doğru olmaz ama çok daha zorlanırdı ama çok daha fazla kayıp verirdi. Fakat Selahaddin, ya burada şey yapmak, hamasi bir yorum yapmıyorum aslında ama Selahaddin orada birazcık hani sakız gibi çiğneyip atıyor. Çünkü baş düşmanı var karşıda. Renaud Chateaubriand var. İntikam yemini etmiş. En büyük gayesi
Bu Guy de Lusignan'da farklı bir galiba.
bu Güdüzyan'dan farklı biri. Çünkü o Mekke'yi mükerremeyi yok etmeyi, Hazreti Peygamber'in mezarını yıkmayı hayal eden, amaçlayan, hatta fiiliyata dökmek isteyen biri. Selahaddin Eyyubi'nin de yemini var. Onu öldürme hayali var. Hıttin de onun da olduğunu biliyor. Hıttin'e onun da yaklaştığını biliyor. Yani Selahaddin'in motivasyonu çok Hıttin'e giderken.
Şimdi tabii bir sürü soru geliyor aklıma. Ama savaş meydanındaki maharetlere gelmek istiyorum.
Evet.
Yani Selahaddin'in ordusundaki savaş meydanındaki olaylara gelmek istiyorum.
Hı-hı.
Savaşı sizce kazandıran en önemli etken neydi?
Savaşı kazandıran aslında coğrafyanın farklı etmenlerle doğru şekilde kullanılması. Ya burada aslında birçok etmen var. Öncelikle coğrafya. Boynuzlar, suyu kullanması ve her şeyden önce birazdan belki bahsederiz. Nurettin Zengi'nin de daha öncesinde, yaklaşık 13 sene öncesinde Selahaddin Eyyubi'ye söylediği gibi Oğuzlar. Çünkü Selahaddin'in ordusu Oğuzların gücüne dayanan bir ordu.
Oğuz, bildiğimiz Oğuz.
Tabii tabii. Şimdi Nurettin Zengin'in adını söyledik. Selahaddin Eyyubi Mısır'da güçlendiğinde Nurettin ona bir mektup yazar. Ebu Şame bu mektubu kaynağında aktarır. Der ki
O zaman bugünkü sözünüzü unutmayın lütfen.
tamam.
Bugünkü konjonktürün gerektirdiği şekilde soruyorum.
Ne işimiz var Kudüs'te?
Ne işimiz var Kudüs'te? Hazreti Peygamber'in mirası. Her şeyden önce Selâhaddîn Eyyubi'nin ordusundaki Türklerin de en büyük motivasyonlarından bir tanesi Kubbetüs Sahra.
Oğuzlar bunu önemsiyor yani.
Kesinlikle. Çünkü Selahaddin'in ordusundaki Oğuzların biz giyimi, kuşamı hakkında bilgi sahibiyiz. Mesela Selçuk döneminin Oğuzları, Selçuklu ordusundakilerin kıyafetleri, giyim, kuşamı hakkında korkunç, kusursuz bilgiler var diyemeyiz. Fakat Haçlılar yazmak konusunda maharetliler. O yüzden biz Selahaddin'in ordusundaki Oğuzları aslında çok iyi tanıyoruz.
Neye benziyorlar?
Oğuzlar neye benziyorlar? Öncelikle şeyi söylemek gerekiyor. Çok net bir şekilde örme zırh kullanıldığını biliyoruz. Örme zırhın...
Mesela Urfalı Mateos'un bir Oğuz tarifi var.
Evet ama Urfalı Mateos'un Oğuz tarifi...
Ejderler uzun saçlı olduklarını, uzun bıyıklı olduklarını ve çok açıkçası böyle bir ejderha gibi şehre girdiklerini söylüyor.
Evet. Evet ya aslında Urfalı Mateos'un gördüğü Oğuz gruplarıyla Mısır'da yetişmiş ya da Mısır'da askeri eğitim almış Oğuzların biraz daha farklı karakterde olduklarını söyleyebiliriz. Biraz daha Arap ordularının içerisinde, yani daha Arapların arasında oldukları için biraz daha farklılar, biraz daha nizamiler.
Nizami ve kurumsallar galiba.
Evet, daha kurumsallar. Çünkü doğrudan Oğuzlar olmasa da Memluklar da biliyoruz biz tarih boyunca. Bir şeyler de var. Yani Memluk askerleriyle Oğuzların köken itibariyle bir yoldaşlıkları da var. Bu yüzden Memluklarla da birbirleriyle çok iyi anlaştıklarını biliyoruz. Tabii ki rekabet kapsamında çok iyi anlaştıklarını biliyoruz. Çünkü onlar da bu dönemde Kıpçak Türk'ü. Ama Oğuzların bu dönemde Urfalı Mateos'un anlattığı formda pek olmadığını söyleyebilirim. Yani çünkü onun anlattığı daha Orta Asya'dan yeni gelmiş ya da Orta Asya demeyelim aslında, daha
Türkistan.
Türkistan sahasından yeni gelmiş grupları görüyoruz. Burada birazcık artık Mısır'daki düzenli ordu sisteminin o düzenli sistemin içerisinde bunun bir parçası olmuşlar.
Peki.
Nurettin Zengi. Nurettin Zengi Selahaddin'e ne dedi? 1174 yılında Ebu Şame'nin aktardığına göre Selahaddin'le Nurettin Zengi'nin arası açıldığı zaman Nurettin Selahaddin'e bir mektup yazıyor ve diyor ki: Ey Selahaddin, kendine güvenme, ordundaki Oğuzlara güven.
Harika. Selahaddin de güveniyor ki Hıttin Savaşı'nda ordusunun büyük bölümünü Oğuzlardan oluşturuyor.
Kesinlikle. Ve Kudüs kuşatmasında da.
Hıttin Savaşı'nda artık zafere ve Kudüs'e gidelim.
Tamamdır. Burada çok önemli bir şey var. Selâhaddîn Eyyûbî zaferi aldıktan sonra, çünkü çok kısa sürede başarılmış bir savaş. Selahaddin Eyyubi'nin ordusu çok kısa sürede Haçlıları bertaraf ediyor. Haçlılar çok kısa süre içinde dağılıyorlar ki zaten savaşmadan dağılanları bile var. Yani bir tanesi orduyu görür görmez atını atlayıp koşup gidiyor, Haçlı komutanlarından bir tanesi. Yani böyle bir savaştan bahsediyoruz. Selahaddin ordusu görüldü ya. Selahaddin ordusu alevler yakmış, ateşler yakmış. Korkutmak istiyor karşı tarafı. Yani Uzaktan bakıyorlar, bir ateş yığını geliyor.
Bir program da Orta Çağ savaş taktiklerini ayıralım.
Tamam, çok güzel olur.
Bu ateş meselesi, dağlara çıkıp ateş yakma, kurt gibi uluma, dans etme, mesela kılıç kalkan oradan geliyor.
Kurt gibi uluma. Evet, evet. Çok çok ilginç şeyler var. Ama biz Hıttin'e dönecek olursak, Hıttin'de biz şunu görüyoruz. İnanılmaz bir ateşler yakarak gelen, bağıran, namazlar kılarken bağırarak dua eden insanlar. Yani işte sabah namazını kılıyorlar, ondan sonra silahlanıp kafirin üzerine yürüyorlar. Yani o dönemin kavramlarıyla konuşmak istiyorum. Kaçıp gidenler oluyor. Çok kısa bir savaştan sonra birçoğu hayatını kaybediyor ki zaten bu savaşta o kadar çok şövalye, o kadar çok soylu hayatını kaybediyor ki bakıyoruz Haçlı topraklarında toprakları savunacak soylu şövalye kalmamış. Şövalye çok zor yetişen bir şey.
Kudüs Kralı da burada esir oluyor.
Selahaddin'in esir oluyor. Ama bir de Selahaddin'in intikam alma hayalini kurduğu Renaud de Chatillon.
Evet, o çok enteresan. Çok büyük bir şeye yeltenmiş.
Evet, çok büyük bir şey yelteniyor. Selahaddin Eyyubi onu ilk gördüğü.
Hatırlatalım istersen.
Evet. Renaud Chatillon bir küçük donanma, küçük filo oluşturup Lut Gölü'nde inşa ettirdiği gemileri develerle parçalatarak Akka'da denize indirip Kızıldeniz'den Mekke'ye saldırma hayali kuran, saldıran demeyelim. Ve İslam tarihinde de çok nadir görülen bir şey yapıyor. Yani biz Mekke'ye saldıran bir Ebrehe biliyoruz İslam öncesinde. Daha sonra bir Renaud biliyoruz. Ondan sonra ta Osmanlı dönemi Portekizleri biliyoruz. Yani Portekizler doğrudan Mekke'ye saldırmıyorlar. Orada ticari hatları Kızıldeniz'e korumaya çalışıyorlar. Yani aslında çok garip bir yerde duruyor Renaud Chatillon'un bu çabası. Tabii ki burada sadece Mekke'ye saldırıp Hazreti Peygamber'in mezarını yağmalamak değil. Ticaret var burada. Yani Renaud şey bir adam değil. Elbette saldırgan, fanatik bir adam ama aynı zamanda cebinde düşünen bir adam. Ama bunların hiçbirini başaramıyor. Çünkü Selahaddin Eyyubi'nin büyük amirali Hüsamettin Lülü Kızıldeniz'de Renaud Chatillon'u patates ediyor.
Patates ediyor.
Evet.
Güzel kavrammış. Bunu sık sık kullanalım. Patates. Renault.
Renaud Chatillon Selahaddin Eyyubi'nin önünde diz çökmüş halde. Tam olarak aslında Cennetin Krallığı filmindekini andıran bir sahne. Çünkü orada çok güzel kullanmışlar kaynakları. Selahaddin suyu, buzlu suyu, yani o dönemde bulması zor bir şey, buzlu suyu rakibi ve karşısındaki kral Guy de Lusignan'a uzatıyor. Renaud Chatillon onun elinden suyu alıyor, içmeye başlıyor. Selahaddin o anda kılıcını çekip Renaud Chatillon'un başını boynundan ayırıyor. Ve burada en ilginç şeylerden bir tanesi de kaynaklar böyle yazarlar. Renaud ağzındaki su midesine inmeden boğazı artık, başı artık omuzlarının üstünde yoktu derler.
Harika bir tarif.
Evet.
Daha su midesine inmedi.
İnmemişken.
Guy de Lusignan'da esir ve ordular Kudüs surlara doğru ilerliyor.
Guy de Lusignan esir ediliyor. İlerlemeye başlıyorlar. Zaten orada artık Kudüs'e ilerlemekten başka çare yok. Çünkü ordular çok uzun zamandır savaş ve sefer halindeler.
Motivasyon Kudüs. Herkes Kudüs'ü ele geçiren ordunun bir parçası olmak istiyor. Ne kadar para verirsek verelim bu insanlara. Yani bu insanları motive etmek sadece parayla olabilecek bir şey değil. İstedikleri kadar ganimet alsınlar, istedikleri kadar savaşsınlar. Bunu kaynaklar çok güzel yansıtır. Hani artık Kudüs'e gitmeyeceksek biz dağılalım kafasındalar. Yani aslında Selahaddin de o ağırlığını Oğuzların oluşturduğu kuvvetlerle birlikte bireysel hayatında Kudüs'ten başka gidebilecek bir yeri kalmıyor.
Ve gidiyor değil mi?
Ve gidiyor.
Orada Cennetin Krallığı filminde bir sahne var.
Evet.
Ben Selahaddin'im diyor.
Evet, ben Selahaddin'im diyor. Gerçekten de bunu söylüyor.
Neden söylüyor?
İmadettin el-İsfahani'ye dönelim. Selahaddin'in sır katibi, yıllarca yanında durmuş bir numaralı adamı. Her şeyini Selahaddin'in gün be gün not eder. Bugün bir Selahaddin Eyyubi hakkında çağdaşlarının çoğu hakkında bilgi bilmediğimiz kadar şey biliyoruz. İmadettin el-İsfahani bu sahneyi çok güzel anlatır. Çok da sinematik anlatır. Ridley Scott da bu sahneyi bir şekilde öğrenmiş olmalı. Filminde çok güzel işlemiş. Selahaddin Eyyubi günlerce şehri kuşattıktan sonra karşısında Balian d'Ibelin'le şehrin pazarlığına girişir. Balian d'Ibelin artık şehrin ele geçirilemeyeceğinin, yani şehrin korunamayacağının ve Selahaddin'in bir şekilde şehre gireceğinin farkında olduğu zaman zeki bir pazarlık yapmak istiyor ve şunu teklif ediyor, yani al şehir senin olsun ama içerideki herkesin canını bağışla. Hepimizin güvenli bir şekilde bu şehirden çıkmasını sağla. Selahaddin önce birazcık tabii ki her insan gibi savaşın en harika anında, kazanmaya en yakın olduğu anda ya bir taktik olarak söylem taktiği ya da birazcık kibre düşerek şunu söylüyor. Siz 100 yıl önce, yaklaşık 100 yıl önce bu şehrin önüne geldiğinizde biz sizden bu aynı şeyi istediğimizde siz bunu yapmadınız. Hiçbirimizi sağ bırakmadınız diyor. Ben niye sağ bırakayım sizi diyor. Bunun üzerine Balian d'Ibelin Selahaddin Eyyubi ile pazarlığa tutuşuyor ve diyor ki eğer diyor bu şehri barış yoluyla teslim almazsan girerim, kendim ve senin için ne kadar kutsal şey varsa yıkarım diyor. Selahaddin dönüp diyor ki tamam diyor, o zaman anlaşalım. Ondan sonra diyor ki tamam ben şimdi silah bırakacağım. Askerlerim de silah bırakacak. Nereden bilelim senin bizi silah bırakınca öldürmeyeceğini bizi diyor. Selahaddin ondan sonra başını kaldırıp, birazcık sinematik anlatıyorum. Diyor ki benim adım Selahaddin. Öteki sultanlara benzemem. Pardon, sultan demiyor. Benim adım Selahaddin. Öteki krallara benzemem.
Selahaddin öteki krallara benzemez diyor ve bitiriyoruz. Teşekkürler Doğan Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ve savaş bitti.
Bitti.